Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hüseyin ağam ne yapan, nasılsın?
Vallahi canımız sağ adam oldu.
Beni bildin mi?
Bildim.
<laughs> Ne var ne yok, nasılsınız?
Ya benim konuşacak olan şey.
Bir doktora giderim, bir yere giderim. Bir şeyin de yok diyorlar. Gel gelelim bu tarafından çıkırarsın.
Allah Allah. Geçmiş olsun vallahi, geçmiş olsun ya.
Sağ olun. Ben Muradım sen.
Bu rezene mi?
İraz dene bunlar.
E nasıl büyümüş maşallah rezene burada. Yerini sevmiş herhalde.
Bütün bu yazıda doluyu da kazım kazım atıyordum.
He, buraya bahçe etmiyor musun sen? Bahçe nereye yapıyorsunuz?
E,
Bahçeyi nereye yapıyorsunuz? Nereye, sebzeyi nereye ekiyorsunuz?
Cepse mi? Bu sene cepse niye yapmadım?
He. Öyle mi? Niye yapsaydın birazcık ya?
Kuzucağızım bitmiyor. Kokan oluyor, düşüş yok.
Allah Allah.
Düşmüyor oradan. Ay, çocuklar bizim Allah razı olsun. Devamlı çocukların devamlı getiriyorlar. Bostana hacatlık yok.
Anladım. Allah razı olsun onlardan, evet.
He.
Başka ne var ne yok? Nasılsınız?
Başka da iyiyiz uzun balım. Bir yaramazlık yok.
Allah iyilik versin. Geçen Adem abinin yanında kaldıydım. Antalya'da dediler mi?
Adem bizim telefonumu açar. Açmaz.
Açmaz mı?
Onu Osman denen geleceğim.
Şu ev kimin Hüseyin abi şu ev?
Bura Halil'in.
Hmm.
Halil'in eski evi. Ha.
Önceden buradan şuradan yol vardı değil mi? Şuradan yol çıkıyordu şöyle.
Oradan yol çıkıyordu. Buradan da bu yana evveli koca kaya furdaydı. Şimdiki bir araba yoktu. At arabası aşağıdan gittim diyor. Yukarıdan gittim geçemez. Bunu bizim Mahmud'a muhtarlık tabanını kazdık. Bizim koca prağım. Yem. Nazif'in karı olan bizim kaynata rahmetli. Ağzından okuttuk aşağı hindi kamyon geçiyor.
Evet, şurada tam şuradaydı. Kerim Osman'ı dedik de Osman Ağa vardı. Şurada bir at arabayı devirdiydi şurada, hemen şuradaydı. Şuradan çıkarken çocukluğumuzdan.
Buradan çıkar.
He.
Ya tam şuradan da buraya Hüseyin'e rahmetli ayıtlattıydı bana.
Evet.
Şu oralarda filan hani iki tane Ermenilerden kalma şey var. Oraya bozuldu. Gel Aziz gel. Bir resmini çeksin.
Bu evin yapısı da nasıl güzelmiş.
54.
Bu evi kim yaptıydı?
Hı?
Bu evin ustası kim?
Bu evin ustası Mahmut Koçak.
Ustası. O mu yaptıydı? Kendisi yaptı.
Kendileri bunlar birbirine yapmışlarmış. Şöyle.
Allah Allah.
Ömer emmi iç duvarı, dış duvarı Mahmut Koçak.
Allah nasıl ustaymış böyle vallahi kitap gibi yapmış var ya.
Koranın yapımı buradan tahir. Burayı Musa yıktı etti canesiyle. Bir de orada var, o geri çekerler. Ben dersin arabada gitmiş ya. Bunu yapayım da bunlar. Şu çıkıp durur bu yana bizim. Bayram çıkıp durur bu.
Bu evin yapısından öbürü daha güzeldi. Öbür ev daha güzel.
Burası Tahsin rahmetliye müjde Murat bak Tahsin diye yazılı.
Evet, 1941 diyor. Yazıyı mı 41'de yazdılar? Evi mi 41'de yaptılar acaba? Tam 2-3 tane ev vardı burada ya. İsmail Emmi'nin evi vardı.
Şey İsmail Emin'in Mahmut Emmi senin dedeyim.
Nenemgil'in Nenemgil'in evi vardı şurada.
Ha.
İkisi de iki tane evdi. Hemen önünde bizim ev vardı şuranın önünde. Yani şu
Sizin de şurada otururdunuz bak tabanda. İki göz.
evet, daha temelleri duruyor bizim.
Oraya Mehmet Ali'ye yaptı öğretmen Ali.
Evet hemen
Ondan sonra da baban oturdu orada.
daha temelleri duruyor birazcık.
Ha, atlar vardı, karlı indiki bizim. Ya biz de buralar işte aitladık.
Allah Allah. Burada hem ahır vardı hem 2-3 tane ev vardı.
Gelin bostan.
2-3 tane ev vardı değil mi burada? İki tane onların.
Sonra Mahmut Ağa'nın bir oda bir çardağı dışarıda. İsmail Ağa'nın da bir göz, bir oda bir ahır. Buraya önde Durdane gelir. Bizim buraya geldi mi anayın senin bacısı şey. Celal Mustafa.